Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle cennet ehli olan müminleri diriltirken cennet ehli olan müminlerin cennetteki hazzı en zirve noktada alacağı bir e, sistemde, bir haleti ruhiyede diriltecektir. Dünya hayatındaki bütün lezzet olan, leziz olan nimetlerin bir sınırı vardır. Tadım ve hoşlanma sınırı vardır. Cennet hayatında müminlere, ehli cennet olan müminlere bahşedilen o leziz nimetlerin, lezzetli nimetlerin sınırı, hazın sınırı yoktur. Çünkü alabildiğince çok yüksek kıvamda, yok çok yüksek bir seviyede müminler cennette Allah'ın bahşettiği nimetlerden haz alacaklardır, lezzet alacaklardır. Müminler, ehli cennet olan müminler cennette en'amda bulunurken, yani nimetleri istimal ederken Rabbimiz melekler vasıtasıyla nasıl hoşunuza gitti mi diye sual edince ehli cennet olan müminler, ey Rabbim elbette ki hoşumuza gitti. Ancak sanki dünya hayatında iken bizim tattığımız nimetlerin lezzetine çok benziyor. Fakat buradaki nimetlerin lezzeti çok çok fazla. Yani ehli cennet olan müminler de, ehli cehim olan müminler de bir dünya hayatında yaşadıklarını idrak edeceklerdir. Nasıl ki biz şu anda bir ana rahmi hayatımızın olduğunu idrak ediyorsak, ana rahminden dünyaya doğduğumuzu idrak ediyorsak, ehli cennet ve ehli cehim olan müminler de cennet ve cehennemde dünya hayatından oraya gittiklerini idrak edeceklerdir. Kardeşlerim, Rabbimiz nasıl ki cennet ehlinin nimetleri, cennet ehline bahşedilen nimetlerin zirve hazzını tadacak bir nüansta insanı yaratacaksa, ehli cehim olan kafirlerin, müşriklerin, gayrimüslimlerin de cehennem e, e, sıkıntısını, cehennem azabını zirvede tadabilecekleri bir kıvamda, bir haleti ruhiyede yaratacaktır. Yani cehennem denince dünya hayatına atarsın insanı bir ateşe, İnsan orada yanar, kavrulur, tükenir, bir daha hayat bulmaz. Cehennem hayatı yaşayan bir müşrik, bir kafir, bir ehli cehim, Cehennemde azabı tadarken o azabın şiddetini hissedecektir. Acısını hissedecektir. Hezeyanı olacaktır. Ancak bedeni tüküp, e, bitip tükenmeyecektir. Aynı beden devam edecektir öyle yaratıldığı için. Ahiret yurdunda öyle yaratıldığı için. Kardeşlerim, bakınız nasıl hissedeceğiz? Nasıl ki biz ana rahminde bir dokuz aylık zamanımız olduğunu bilmiyoruz. Haberimiz yok ama idrak ediyorsak, ahiret günü ehli cehim ve ehli cennet, dünya hayatından ahiret yurduna yeniden doğduklarını, yaratıldıklarını idrak edeceklerdir. Zaten mükafat ve mücazat göz önünde olacaktır. Enes bin Malik rivayet ediyor. Hazreti Muhammed aleyhisselam bir sohbet esnasında şöyle beyan eder. Ya Muaz der. Muaz bin Cebel, Kâle lebbek ya Resulallah. Buyur ey Allah'ın peygamberi buyurur. Peygamber Efendimiz toplumun içinde üç kez ya Muaz dediğinde üç kez Muaz bin Cebel lebbek ya Resulallah, buyur ya Resulallah der. Sonra Peygamber Efendimiz şöyle beyan eder. Kale, Peygamber Efendimiz buyurdular. Ma min ehadin yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Her kim ki dünya hayatında eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah derse, yani ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine ben şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir, Resulüdür, uyarıcısıdır. Sıdkan min kabli. Sıdkan min kabli. Bu lisani haliyle söylediği halde min kabli kalbi ile de tasdik ederek, mutmain olarak ta- tasdik ederek, tereddüde mahal bırakmaksızın tasdik ederek, suale ve araştırmaya muhal bırakmaksızın tasdik ederek derse buyuruyor. Zaten kardeşlerim, kalb ile ikrar, şey dil ile ikrar, kalb ile tasdik hali bütün mezheplerde İman halidir. Yani Allah'ı bir bilip Muhammed Aleyhisselam'ı da onun elçisi olarak kabul eden ve bunu kalbi tasdiki ile beraber mutmain olarak hayatiyetini sürdüren kişi illa harramallahu alennar. İlla harramallahu alennar. Allah o kişiye cehennem ateşini haram kılar. Kardeşlerim, müminin müminin dünya hayatında iken cenneti hak etme nüansı nedir? İman akidesi olan, imanın temel değeri olan kelime-i şehadettir. Allah'ı bilmek ve Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'tan bir peygamber olarak, elçi olarak gönderdiğine, gönderildiğine iman etmek nedir? İmani haldir. Dolayısıyla zaten Kur'an'ı yaşa, yaşar veya idrak eder. Peygamberin nübüvvetini kabul eden kişi Kur'an'a zelle getiremez. Kur'an'a bir leke getirecek kadar haddi aşamaz. Çünkü o artık peygamberin nü- nübüvvetine, elçi olduğuna iman etmiştir, tasdik etmiştir. Kardeşlerim, bir mümin aslında kul hakkı yoksa ehli cehim olmaktan korkmasın. Allah bir mümini hiç kimsenin şefaatine bırakmadan günahlarını affeder ve onu cennete kor. Bundan emin olun. Birçok hadis ve Kur'an ayeti vardır. İman akidesini özümsemek, benimsemek ve onu hiç tereddütsüz bedenine ve ruhuna sindirmek, aklıyla algılamak iman alametidir. Dolayısıyla o mümin cehenneme girmekten korkmasın, cennetteki imkanlarını güzelleştirmeye baksın. Soruyorlar, deistler Allah'a iman etme, ettiği halde peygambere iman etmiyorlar, cennete girebilir mi? Allah'a iman ettikten sonra Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın nübüvvetini, elçiliğini, Resul oluşunu kabul etmeyen kişi iman halinden yoksun olan kişidir ki asla cennet yüzü göremez bir deist. Kardeşlerim, cennetteki hal nedir? Cennetteki hal, dünya hayatında bir müminin sermayesinin genişliği nasıl ki ona dünya hayatında büyük imkanlar sağlıyorsa, her istediğini elde etme imkanı sağlıyorsa, istediği nimetleri istediği yerde yeme imkanı sağlıyorsa, istediği zaman gezme, eğlenme ve imkanlarını kendi nefsi değerlerine kullanma imkanı sağlıyorsa, müminin ahiret yurdundaki sermaye, sermayesi ameli salihadır. O mümin elbette ki Allah Azze ve Celle'nin ameli salihasından dolayı kendisine bahşedeceği cennet hayatının güzelliklerini yaşayacaktır. Cennette öyle mümin olacaktır ki kısıtlı imkanlar. Öyle müminler olacaktır ki cennet hayatında bütün cennet güzelliklerinin hazzını yaşayacak, gezecek, ulaşacak, buluşacak. Şu anda zengin insanlar her istediği yeri gezebilir ama yoksul insanlar o gün çalışamazsa evlerine ekmek dahi götüremezler. Dolayısıyla ahiret yurdunun sermayesi kardeşlerim ameli salihadır, Kur'an'dır. Vallahi cehennemden kimse sizi korkutmasın. Eğer şu kalbinizde iman akidesi kökleşmiş ise, imanınız kalbinizde nuru mücellaya dönüşmüş ise, ancak cennet nimetlerinin hazzında nakise olacaktır. Kime? Az bir amel ile veyahut da Allah Azze ve Celle'nin affediciliğiyle cenneti hak eden mümini. Kardeşlerim, cennet hayatı ve cehennem hayatı var, var olduğu zaman ehli cennet cehennemdekilerini, ehli cehim de cennettekilerini görecekler. Soracak mesela ehli cennet olan birisi. Ey falancı, sen dünya hayatında çok ihtişamlı biriydin. Herkes sana saygı duyar, sever, senin hatırın ve gönlün insanlarda makbuldü. Seni cehenneme atan nedir? Halbuki sen namaz kıla, kılmadığın yer kalmadı. Kardeşlerim, hemen uyarıyorum. Şu anda dünyanın en büyük alimi kimdir biliyor musunuz? En büyük alimi şeytan aleyhillanedir. Zaten şeytan aleyhillane ilahi ilimleri bildiğinden dolayı müminleri sureti hakkı kullanarak kolay yoldan çıkarır. Şeytan Allah Azze ve Celle'nin huzurundayken Adem Aleyhisselam'a niçin secde etmedi? İlminden dolayı secde etmedi. Düşünebildi.
Ve kendisinin toprağı ateşten yaratıldığını, ateşin daha üstün seviyede olduğunu idrak etti. Fakat Allah Azze ve Celle ilminden ve amelinden dolayı şeytan aleyhillaneyi nereye çıkarmıştı? Melekler derecesine çıkarmıştı. İşte o cehennem, cennetlik diyecek ki sen dünyada insanları yönlendiren ve yönetendir. Sen dünya hayatında insanlar senin önünde secde eder ve elin eteğini öperlerdi, kapından ayrılmazlardı. Niçin burada cehennemdesin? Hayret ettim diyecek. O da niçin cehenneme atıldığını anlatacak. Sonra ehli cehimin cennettekine soracak. Senin fazla bir amelin yoktu. Sen biraz da serseri hayat yaşardın. Niçin cennete, seni cennete götüren amelin neydi? O şöyledirdi. Elbette ki Allah Azze ve Celle ihlaslı müminlerin az amellerine çok mükafat verir. Ayet vardır. Ben gıybet etmedim, suizan etmedim. İnsanları boş yere peşimden koşturmadım. Elimden gelen iyilikleri yapmaya çalıştım. Anneme babama isyan etmedim. İnsanları sevdim, mahlukatı korudum. Rabbim de bana merhamet etti, beni cennete aldı. Kardeşlerim, dünya hayatında iken mümin olma ispatı bütün mezheplerin bil ittifak. Dil ile ikrar, kalp ile tasdik halidir. Peygamber Efendimizin hadisi de bize bunu tanımlamaktadır. Görüyorsunuz ki sahih hadisleri, Peygamber Efendimizin sahih olan hadisleri asla Kur'an ayetlerine ters düşmez, çelişki içinde olmaz, olamaz. Kur'an ayetlerini tasdik edici mahiyettedir. El Fatiha.